Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili çok önemli haberler, çok önemli iddialar var. Bunları sizlerle konuşacağız. İlerleyen süreçte XRP'yi neler bekliyor? Boğa piyasasında XRP'de neler olur? Bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. İlk olarak son 24 saatte XRP'de neler oldu? Onu bir inceleyelim isterseniz. %3.60'lık fiyatta düşüş görüyoruz ve bunun yanı sıra hacimde de %26'lık gerileme söz konusu. Anlık fiyat yükselişleri bu şekilde yansıma yapabiliyor sonrasında arkadaşlar. Şurada görebileceğiniz üzere anlık bir fiyatta yükseliş gerçekleşmişti. 58 centlere kadar yükselmişti ve hacimde de büyük bir yükseliş görmüştük. Sonrasında satışların gelmesiyle birlikte yeniden fiyat 55 centlere düştü ve hacim gitgide azaldı. Bununla birlikte de şu anda bulunduğumuz noktaya gelmiş oldu. Şimdi genel piyasalara baktığımızda yine burada da düşüş görüyoruz. %36'lık bir hacim kaybı söz konusu ve market cap'e baktığımızda %0.37'lik burada da gerileme söz konusu diyebiliriz. Tabii piyasaya baktığımızda Bitcoin'de son 24 saatte %0.34'lük fiyat artışı görüyoruz. Çok büyük bir değişiklik yok fakat hacimde yine Bitcoin'in de azalma yaşadığını kolaylıkla söyleyebiliriz. Şimdi Ripple ile ilgili, XRP ile ilgili çok önemli bir haber var arkadaşlar. Bitcoinhaber.net'in haberi. Ripple SEC davası çözüm sürecinde taraflar 9 Kasım 2023 tarihini işaret etti. Yani XRP'de beklenen davanın sonucu belki çok daha erkene çekilebilir, çok daha erken alınabilir. Nisan ayı gibi çözülmesi bekleniyordu bu davanın ve Nisan ayında aslında son davanın, son duruşmanın gerçekleşmesi bekleniyordu. Bu daha erken gerçekleşebilir mi? 15 gün kaldı 9 Kasım tarihine. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Şimdi haberi dilerseniz birlikte okuyalım. Kripto para dünyasının en büyük bilinmezlerinden biri olan Ripple SEC davasında yeni gelişmeler yaşanıyor. Mahkeme tarafından çözülmesi beklenen bu davanın sonuçlanma tarihi olarak 9 Kasım 2023 tarihi belirlendi. Tarafların çözüm yollarına ilişkin olarak bu tarihe kadar ortaklaşa bir briefing takvimi önermeleri bekleniyor. Tarafların bir program üzerinde anlaşamaması durumunda ise programı mahkemenin yargıcı Analisa Torres belirleyecek. SEC ve Ripple, XRP'nin kurumsal satışları ile ilgili olarak 5. bölüm ihlalleri için Ripple'a karşı hangi çözüm yollarının uygun olduğuna ilişkin davada bekleyen sorunla ilgili olarak potansiyel bir briefing programı üzerinde görüşmekte ve mahkemeye bir program önermekte. Temmuz ayında mahkemenin verdiği karar sonucu Ripple büyük bir zafer kazanmıştı. Bu zafer XRP fiyatının 0.94 dolara kadar yükselmesiyle sonuçlandı. Ancak piyasadaki genel durumun da etkisiyle XRP fiyatı düşüşe geçti ve 0.42 dolara kadar geriledi.
SEC'in Ripple CEO'su Brad Garlinghouse ve Yönetim Kurulu Başkanı Chris Larsen aleyhine açtığı davanın düşürülmesi sonucunda XRP fiyatında gözle görülür bir artış yaşandı. Genel piyasa yükselişi ve Bitcoin Spot ETF haberleri de XRP fiyatını etkiledi ve fiyatın yeniden 0.50 doların üzerinde işlem görmesine yardımcı oldu. Yazım saati itibariyle XRP'nin fiyatı son 24 saatte %1,36 artışla 0.55 dolardan işlem görüyor. Bu gelişmeler Ripple SEC davasının sonuçlanmasına yönelik beklentilerin artmasına neden oluyor. Şimdi burada ne söylenmiş? İlk olarak ona bir bakalım. İlk olarak davanın sonuçlanma tarihi olarak 9 Kasım 2023 belirlendi arkadaşlar. Yani ne demek? 9 Kasım 2023 tarihine kadar bu olay çözülecek. Tarafların çözüm yollarına ilişkin olarak bu tarihe kadar ortaklaşa bir briefing takvimi önermeleri bekleniyor. Yani iki tarafın da çözüm yollarına ilişkin bu tarihe kadar bir ön çalışma yapması bekleniyor. Çözüm yollarına ilişkin ne olabilir? Burada aslında bir uzlaşmaya gidilmesi bekleniyor. Tarafların bir program üzerinde anlaşamaması durumunda ise programı Analisa Torres belirleyecek. Analisa Torres biliyorsunuz bu davanın hakimi. Temmuz ayında XRP lehine veya XRP kısmi olarak XRP'nin lehine bir karar çıkmıştı. Onun belirlemesi bekleniyor. Bunun dışında başka nelerden bahsetmişler? Şu bir diğer önemli konu. SEC CEO'su Brad Garlinghouse ve Yönetim Kurulu Başkanı Chris Larsen aleyhine yine SEC'in bir davası vardı arkadaşlar. Bu davanın düşürülmesiyle birlikte şurada göreceğiniz gibi bir yükseliş yaşanmıştı. Bu davanın düşmesiyle birlikte XRP'de anlık olarak fiyatlı bir artış görmüştük. Sonrasında tabii ki biraz daha gerileme söz konusu oldu ama yine de fiyat gayet güzel seviyelerde diyebiliriz. 55 cent seviyelerinin üzerinde kalıcılık sağlamış gibi duruyor şu an için en azından. Bu haber bize neyi gösteriyor? Bu haberde SEC'in elinin artık gerçekten güçsüzleşmiş olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? İlerleyen süreçte davada çıkacak olan karar XRP lehine çıkma olasılığı çok daha yüksek, Ripple lehine çıkma olasılığı çok daha yüksek arkadaşlar. Bunun da tekrardan altını çizmek istiyorum. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde XRP'nin şu anda bulunduğu noktada çok güçlü bir şekilde ilerlediğini ve dava zamanına kadar, davanın gerçekleşeceği güne kadar, yani şu andan itibaren 9 Kasım 2023 olarak gözüküyor. Bakalım eğer herhangi bir değişiklik olmazsa 9 Kasım 2023'te, yani bundan yaklaşık olarak 15 gün sonrasında Dava gerçekleşecek ve o gün gerçekten bizler için çok kıymetli olacak. Orada çıkacak kararlar, orada yapılacak açıklamalar XRP'nin belki de geleceğini etkileyecek. Bunu hep birlikte göreceğiz. XRP adına ve genel piyasalar adına şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.